10Haber YouTube izleyicileri tekrar merhaba. Hareketli bir ekonomi gündemiyle karşınızdayız. Ruhi Sanyer'le birlikte bu haftaki gelişmeleri değerlendireceğiz. Salı günü AKP Grup Başkanı Abdullah Güler uzun zamandır en düşük emekli aylığına beklenen zammı açıklamak için kameraların karşısına geçti. Buna göre, yani Güler'in açıklamalarına göre 3 milyon 707 bin 10 bin TL maaş alan, yani en düşük emekli aylığı alan 3 milyon 707 bin emekliye 2500 lira zam yapılarak maaşları 12.500 liraya çıkarıldı. Bunun maliyetini de Grup Başkanı 33 milyar 200 milyon olarak açıkladı.
6 aylık maliyeti mi?
6 aylık maliyeti yılbaşına kadar. İşte sunumun ardından bir gazeteci Sayın Başkan bu adaletsiz değil mi? Çünkü 12.500 lira maaş alan emekliye bu durumda hiçbir zam gelmiyor diye bir soru yöneltti. Onun üzerine Güler her zamanki klasik açıklamalardan birini yaparak bütçemiz belli, bunu karşılayamayız diye yanıt verdi. Bu konudaki en objektif yorumlardan, daha doğrusu analizlerden birisini de Profesör Doktor Aziz Çelik yaptı. Çalışma uzmanı kendisi. Aziz Çelik'in yaptığı araştırmaya göre 2019 yılında ortalama emekli aylığı en düşük 2 emekli maaşına denk geliyordu yaklaşık olarak. Çelik'in yaptığı hesaplamaya göre şu an itibarıyla ortalama emekli aylığı en düşük emekli aylığının sadece 15-20 yukarısına gerilemiş durumda. Çelik'in söylediği önerisi de çok önemli aslında. İntibak yasası çıkarılarak bir an önce düzenleme yapılmalı diyor. Çünkü normal emeklilerin maaşı zaten enflasyon oranı düşük açıklandığı için sürekli geriliyor. Dolayısıyla da büyük bir adaletsizlik oluşmaya başladı. Bu konuda hükümetin nasıl bir <laughs> çözüm getireceğini...
Yalnız şöyle bir şey var. Şimdi bütçe, tabii o gazeteci arkadaşın söylediği herkese niye seyyanen 2500 lira zam yapılmadı?
Evet.
O dedi ki paramız yok. Sana böyle bir geçmişte yaşanmış, yüzyıllarca önce yaşanmış bir olayı anlatarak bir açıklık getirelim. Waterloo Savaşı biliyorsun.
Hı.
Napolyon'un yenildiği ve çöküşünün başladığı savaş. Fransız kuvvetleri, imparatorluk güçleri, orduları sıkışıyor.
Generaller telaş ve heyecanla Napolyon'un yanına geliyorlar. Diyorlar ki işte generalim şu şu eksiklerimiz var, sayın diyor. Bir diyor cephane, tamam diyor, öbürlerini saymayın. Şimdi bizde de böyle.
<laughs> Evet.
Şimdi bütçe, para yok, o zaman gerisi hikaye.
Evet.
Yani uyum yasası da çıkmaz, şu bu çıkmaz, bir şey de olmaz. Bu hale nasıl geldik başka. Şimdi geçen gün bir yerde okudum, enteresan bir araştırmaydı. Şimdi bu EYT'nin inanılmaz bir şey var. Niye? Seçim almak için EYT'yi çıkarttınız. Ne oldu şimdi? Ortalama emeklilik yaşı 48'e düştü. İleriki yıllarda benzer şeyler, EYT gibi benzer olaylar gelecek. Sonra bakıyoruz bugün Sosyal Güvenlik Kurumu'nun bütçesinin %65'i, pardon %75'i maaş ödemelerine gidiyor, %25'i sağlık giderlerine gidiyor. Türkiye'nin yaşlanan bir toplum olduğunu düşündüğünüz zaman yarın bu oran daha artacak. Yani sağlık giderlerine daha çok kısmını tahsis etmek zorunda kalacaksınız. Öbür tarafta tabii bu enflasyonun inşallah düşeceğini temenni ederek ve umarak söylüyoruz. Daha az can yakıcı hale gelecek bu pahalılık ve sizin yaptığınız bu tür iyileştirmeler daha bir ferahlatıcı olacak. Ama şu anda baktığımız zaman bu konuda çok şey yok. Yani umut yok ve yasa çıkamaz, para veremezsiniz. Çünkü paranız yok. Paranız yok. İşte bütçede 1.7 trilyon lira açığınız vardı. Şimdi onu hedef koydunuz 2.4 trilyon lira. O ne kadar tutacak, ne olacak? Onlar da belli değil.
Yani bir işte çok fazla ses çıkınca bir parmak bal çalıyorlar. Şimdi normalde 2500 lirayı seyyanen verselerdi en düşük emekli aylığı alanlara herkese vermek zorunda kalacaklardı. Bu yüzden de yasa çıkarıyorlar.
Evet, işte ama o para da yok zaten.
Yok zaten öyle bir para veremiyorlar ama kimse de hani milletvekilleri biz fedakarlık yapalım aman emeklilerimiz de biraz zam alsın demiyor.
Olmayınca da işte veremiyor. Yapacak bir şey yok. Başka. Yani tabii onun sembolik bir önemi vardı. Biz onlar fedakarlık yapsın, bu 2500 liralar ödenir demiyoruz ama sembolik bir karşılığı olurdu o jestin. Ama olmadı, olmaz da. Geçmişte de olmadı, bugün de olmaz, sonra da olmaz. Böyle gidecek.
Öyle görünüyor. Bu arada meclise gelen zaten emekli aylığındaki düzenleme de vergi paketinin içerisine gelmişti biliyorsunuz. Orada tabii büyük umutlarla Mehmet Şimşek'in işte vergi ödemeyen herkesten vergi alacağız diye başlattığı vergi paketinin biraz kuşa dönmüş olduğunu da gözlemledik.
Tabii.
Sen biraz açabilir misin neler hani yurt dışı harcı başta olmak üzere?
Tabii şöyle bir şey var. Mehmet Şimşek vergilendirilmemiş alan bırakmayacağız diye yola çıktı. Bence de doğru tabii. Yani yakın zamana kadar asgari ücretten beri vergi alıyordunuz bu ülkede. Ona istisna getirdiniz, iyi de yaptınız ama herkesten bir şey almaya çalışıyorsunuz. Vergi paket taslağı daha doğrusu 24 Mayıs'ta Cumhurbaşkanı'na sunulmak üzere hazırlanan hemen sızdı. Onu sızdıranların da kim olduğunu biliyoruz. AKP içinde Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'e karşı olanlar, onun kuyusunu kazmak isteyenler, yıllardan beri yanlış politikalara ses çıkartmayan AKP'li vekillerin hindi gibi tüyü kabardı. Görev alan insanlara arkalarına kambur yatarak düşürmek istiyorlar. Şimdi o paket tabii epey kilo kaybederek geldi şeye. O gün salı günüydü herhalde.
Salı günü.
Teklif haline geldi. Tabii orada enteresan düzenlemeler var. Bu mesela çıkartılanlardan bir tanesi şey vardı. En az 700 bin küçük esnafın, işte bu marangoz, tesisatçı, tuhafiyeci, terzi, berber, taksici gibi onlara vergi istisnası getiren basit usulden vazgeçilip, çünkü onlara Covid sırasında bir devlet bir destekte bulunmuştu. Para kazanamıyorlar, insanlar da sokağa çıkamıyor diye. Onlar vergi vermiyorlardı. Şimdi en az 700 bininin gerçek usulde vergilendirmesine yönelik düzenlemeden vazgeçildi. Tabii siyasi nedenle vazgeçildi. Çünkü 700 bin kişi 2 ile çarptığın zaman 1,5 milyon oy demek bu. Mesela başka enteresan bir şey vardı. Kiralardan bankaya yatırıldığı anda işte %20 stopaj yapılacak.
Vergi alınacak.
Ondan sonra yıl sonunda bir sonraki yıl hesaplaşırsınız hikayesi vardı. O çıktı. Mesela bizim bu Türkiye Varlık Fonu meselesi var. Bu sahip olduğu şans oyunları, Milli Piyango, o hizmetleri satarken, biletlerini satarken KDV tahsilatı yapıyor ama normal şirket veya kurumların dışına kendine özel yasası nedeni bunu hazineye aktarmıyor. Onlar falan da yok. Tabii başka bir şey çok bence rahatsız edici. Geçen hafta da konuşmuştuk. Şu yolda bu sabah giderken otoyolda gördüğüm ve beni 120 kilometre giden aracımı herhalde 180 kilometre olduğunu zannettiğim hızla geçen at hırsızı kılıklı adamın sürdüğü Mercedes'in nereden alındığını maliyenin sorgulayabileceği, biraz da nereden bulduğun yasası gibi düzenleme vardı. Onu çıkarttık. Onu çıkartıp onun yerine şey yaptık. Şimdi onda mesela sen pahalı bir mülk aldığın zaman, pahalı bir araba aldığın zaman bunu özel gider bildirimi yapıyordum. Ben bunları aldım. Maliye de geliyordu. Nuray Hanım kaç para kazandınız ki bunları yaptınız deyip inceliyordu. Şimdi öyle bir şey yok.
Onun yerine epey kolu kanadı kırılmış bir şekilde serbest meslek sahibi mükelleflerin nezdinde yapılacak yoklamalar sonucunda. Yani bugünkünden farkı yok. Adam gelecek doktora bakacak, bugün şu kazandı, ertesi gün şu kazandı. Ortalama bir hasılat rakamı çıkartacak. Sonra bakacak. Senin harcamalarınla arasındaki fark %20'den fazlaysa anlat diyecek. Şimdi o var. Zaten bunu şimdi yapabilirsin. Yani bunun engeli yok. Bunu yapabilirsin. Öbürü daha iyiydi ve gerçekten şey yapacaktı.
Bir de şey var, görmüşsündür.
Hangisi?
800 kişi var. Bunlar işte ayda 10 milyona yakın <laughs> para harcıyormuş ve vergi vermiyormuş.
Ya şimdi ben onu şu iletişim konusunda politikalarının ve önlemlerinin duyurulması konusunda, iletişim konusunda başarılı olmayan Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın yeni iletişim taktiği olarak görüyorum. Şimdi mesela benim tabii bizim gibi fakirlerin aklına şu gelmiyor. Yani bir ayda ben 5 milyon lira nasıl harcanır? Ne yaparsın 5 milyon lirayla? Her gün havyar yesen olmaz. Her gün 3-4 şişe Petrus içsen yine olmaz. Ben ona inanmıyorum. Ve gerçekten 5 milyonun üzerinde, liranın üzerinde harcama yapan 800 kişi varsa ve bunlar gelir vergi mükellefi değilse o zaman daha felaket bir şey. Yani böyle bir şeyi nasıl görmediniz, bugün nasıl keşfettiniz?
Nasıl olmamış bugüne kadar? Hı.
Ben onun için onun doğru olduğuna inanmıyorum. Hazine ve Maliye Bakanımız ve bence bu adamları biraz sıkıştırmak, biraz imana getirmek, <laughs> biraz yola getirmek için onu söylüyor olabilir. İşte biliyorsun şey var, bu asgari kurumlar vergisi var. Yurt içi şirketlerden istisnaları ve sağlanan bazı teşvikleri ekleyip oluşacak matrahın %10'unu şey yapıyorlar. Çünkü %25'tir kurumlar vergisi. Bankalarda %30 ama istisnaları uyguladığın zaman çok aşağı düşüyordu. Bir de işte 750 milyon eurodan fazla geliri olan yabancı şirketlerin Türkiye'deki faaliyetlerinden elde ettikleri kazançtan da %15 şey yapılacak. Bunlar iyi. Bunlar yapılması lazım. Tabii en enteresan tarafı bu yurt dışı çıkış harcı.
Evet.
Biliyorsun ilk başta o taslakta 3000 liraydı.
3000 lira. Sonra 1500'e indi.
Ondan sonra çok gürültü çıktı. 1500 liraya indi. Sonra 500 lira. Bu şey gibi. Ölümü gösteriyorsun. İnsanları ısıtmaya razı ediyorsun.
Bayağı razı
Ya şimdi 3000 liradan 500 liraya indi. 500 lirayı da 30'a bölersen bir şey değil, 16 dolar. Hatta 16 dolar bile değil.
Eşeğin semerini kaybettirip buldurmaya benziyor.
Tabii 500 lira olarak çıkarsa bugün kaç para? 150 lira mı?
150 lira.
%233 şey olmuş, zamlanmış olacak. Tabii benim burada en çok canımı sıkan bu.
Bu nereden buldun düzenlemesi, bu bir anlamda özel gider bildirimi uygulaması öyleydi, onun çıkması. Ondan sonra ne var? Bu gayrimenkul yatırım ortaklarına ve gayrimenkul yatırım fonlarına bir muafiyet vardı. Bunlar kurumlar vergisi vermiyorlardı. Şimdi kar dağıtırsan bir muafiyet olacak. En azından %50'sini dağıtacaksın. Orada da amaç şu, %50'sini dağıttığın zaman zaten o kar dağıtımından parayı alan vergi ödeyeceği için öyle bir arayol bulunmuş. Tabii şimdi serbest bölgelerde yalnızca ihracat kazançlarında vergiden muaf olacak. Yani serbest bölgede üretip yurt içine satarsan eskiden bir muafiyet vardı. Şimdi o muafiyet kalkıyor. Serbest bölgelerden yaptığın ihracatın gelirinin muafiyeti söz konusu olacak. Onlar şimdi bugün başladılar ağlaşmaya. İşte bu yeni şirket gelişini engeller serbest bölgelerimize, zannedildiği kadar bir vergi geliri sağlamaz diye. Onlar önümüzdeki günlerde daha çok şey yapacaklar. Tabii başka ilginç bir şey, bu emekli çalıştırana hazine %5 bir sosyal güvenlik destek primi veriyordu. Şimdi bu kalkıyor. Bu kalkınca ne oluyor?
Emeklilerin maliyeti artıyor.
Emekli çalıştırmanın maliyeti artıyor. Tabii belki şöyle düşünülmüş olabilir. Emekli çalıştırmanın maliyeti artsın, emeklileri yollasınlar da bu kadar işsiz var onları alalım, ama öyle olmayacak. Yani eğer
O zaman emekliye çok yüksek zam verecekler diye <laughs> tahmin ediyorum.
işte ona şimdi emekli de o yaşında keyfinden çalışmıyor. Paraya ihtiyacı olduğu için çalışıyor. Bu da bir fayda sağlamaz. Bu kayıt dışılığı da arttırır. O adamlar elden para almaya başlarlar. Bu en büyük işte sıkıntımız. Bu başkasının IBAN'ını kullanma, banka hesabını kullanma. Şimdi git şeye, o Mısır Çarşısı'nın üst tarafına ne deniliyor oraya?
Ceza geliyor. Tahtakale.
Tahtakale'ye falan git, oralara bak. Adamdan bir şey alıyorsun. Sana bir kart veriyor, IBAN'a yolla diyor.
Bana yok. Hep öyle artık orada oraya dönmüş durumda.
Kredi kartı kabul etmiyor. Ama işte bence bunu engelliyor, engellemeyi planlıyorlar. Bence de iyi yapıyorlar. Cezaları da epey arttırmışlar. Sonra mesela kayıt dışı faaliyet. Adamın vergi mükellefiyeti yok, hiçbir şey yok. Dünya kadar para kazanıyor. Bir kuruş vergi ödemiyor. Kendine göre düzen kurmuş. Sonra sahte faturanın cezası artıyor. Bunlar da iyi olaylar. İyiler var ama esas büyük tavşanlar şey olmuş.
Kaçmış.
Kümesten kaçmış da kaçırılmış. Kapı açılmış, onlar da çıkmışlar.
Kaçırılmış.
Tabii başka bir şey var. Şimdi bu önlemlerin önemli bölümü 2025'ten itibaren uygulanacak ve etkisini gösterecek. Bu 2024 bu nedenle biraz zor geçecek. 2025'ten sonra bu kilo kaybetmiş vergi paketinin etkilerini 2025'ten sonra göreceğiz.
Zaten enflasyon da ancak %10'lara 2026'da inecek diye bir yani hedef %5'ti.
Vallahi şimdi Nuray, ben bu %20, %5 hedefini sen de bilirsin.
<laughs>
Biz 2002'den beri bunu duyuyoruz. Ben %10 şu bu bunlara inanmam. Ben bu yıl sonunda siz %40'a gelirseniz biraz umutlanabilirim. Yoksa %10 şu bu. Yani şu anda biraz daha yolumuz var ve terlememiz gerekir diye düşünüyorum.
Amerika işte ABD Merkez Bankası nasıl %2 hedefini koydu.
Ama tabii o şimdi o farklı, yani şimdi doğru ama farklı.
%3'e geldi yani yapabiliyorlar demek ki.
Nasıl farklı? Bir kere bağımsız kurumlar gerçekten bağımsız. Şimdi Fed'in başkanını Trump sevmemesine rağmen yerinden oynatamadı. Çünkü adam geliyor ve görev süresinin sonuna kadar orada, beğensen de bu politikayı, beğenmesen de devam ediyor. Vergi sistemi daha oturmuş, kaçaklar nispeten daha azaltılmış, orada da var ama nispeten daha azaltılmış. Bir vergi meselesi, şimdi vergi hakkı diye bir şey var. İnsanlar ödedikleri verginin nereye harcandığını bildikleri için devletin kendilerinden vergi almasını bizdeki bir haraç olarak görmüyorlar. Ve vergi kaçırmayı bir marifet olarak kabul etmiyorlar. Utanılacak bir şey, yapılmaması gereken bir olay, sonuçları kötü olan bir iş diye görüyorlar. O zaman onların da davranışları ona göre oluyor. Bizde adam diyor ki vergi veriyorum. Çok vergi verdiğini zannediyor. Mesela ev sahiplerinin en büyük yakınması şudur. Belediyeye dünya kadar emlak vergisi veriyorum der. Ama hiç düşünmez. Her gün çöpü alınmasa kızacak, yolu yapılmasa bozulacak, şu bu. Şey yapacak. Amerika'da olsa her ay veriyorsun bunu. Ama bu niye? Çünkü bu vergi hakkı yok. Yani bu nereye harcandı onu görmüyor. Onun doğrudan faydalarını, kısa, orta ve uzun vadeli faydalarını görmüyor. Onu görse biraz daha şey olacak. Bu konuda kafası netleşecek.
Herhalde şu anda en memnun olanlar, hani ekonomi politikalarından en memnun olanlar bu başta gurbetçiler olmak üzere işte düşük dövizle borçlanıp Türkiye'de parasını carry trade, yani carry trade yapanlar, TL mevduata yatırıp yılda işte %36 basit faiz, mevduat faizi alanlar herhalde memnun.
Evet.
Deutsche Bank'ın da evet, onlar da memnun.
Yabancı bankalar memnun.
Deutsche Bank'ın son raporunda zaten o yaklaşık işte 2 ayda 8,5 milyar dolar gibi para girişi oldu.
O 10 milyar, 10 milyar.
İşte yıl sonuna kadar 20 milyar doları bulur öngörüsü var.
Tabii şöyle bir şey var. O carry trade'den kastımız hani bu carry trade bizim hayatımıza nasıl girdi? İşte o 2002 2002-2003'te Japon ev kadınlarıyla girdi.
Japon ev kadınları.
Eğer Türkiye'ye gelen parada o tür insanların payı var ama o pay ufak. Asıl babalar var. Şimdi düşünsene, sen New York merkezli bir yatırım fonusun veya yatırım bankasısın. Türkiye %50 faiz veriyor. Aynı dönemde dolar ne kadar değer kazanacak? %5. %40-45 para nerede var? Aralık ayında senin primin, opsiyonun bilmem neyin gündeme geldi mi? Nuray Hanım diyecekler ya. You are wonderful.
<laughs>
Al sana hisse, al sana para. Şimdi böyle para nerede var? Şimdi biz de diyoruz ki o para yağıyor. Baba bu kadar faizi verirsen para yağar.
Sıcak para.
Evet, sıcak mıcak tabii, giderken soğutur başka.
<laughs>
Dondurur adamı. İnşallah öyle bir şey de yaşamayacağız.
Evet, herhalde son ekonomi gündemin en iyi haberi, müjdeli haberi işte Çinli BYD'nin Türkiye'de yatırım kararı alması. Onun dışında da sen olumlu bir gelişme görüyor musun?
Ya doğru, doğru da orada da bir enteresan bir şey var. Şimdi orada normalde bu yatırım taahhüdüyle geliyorsun. Bu teşvikler, bu destekler yatırımın %20'sini gerçekleştirdiği zaman açılır bu musluk. Şimdi adam diyor ki yatırım yapacağım. Sen diyorsun ki baba tamam ithalat. Şimdi geçen şey vardı. Otomotiv Sanayicileri Derneği Başkanı basın toplantısı yapıyor. Orada BYD'nin gelişini ve ona sağlanan olanakları nasıl görüyorsunuz diyor. Diyor ki işte rekabeti arttırır, biz de kendimize çeki düzen veririz ama bir şartla diyor. Şimdi onların kuracağı fabrikanın kapasitesi 150 bin. Diyor ki eğer diyor bunun diyor büyük bir kısmının ihracata gitmesini umuyoruz. İçeri giderse iyi olmaz diyor. Çünkü onda da korku var. Gerçekten şimdi orada ne olmuş ne bitmiş bilmiyoruz. Hemen anlaşma yapıldı. Kimseye bir şey verilmiyor.
Gerçi 2 yılda bitecek zaten herhalde o zamana kadar netleşir.
Ama 2026'da üretime geçecek.
Evet.
Üretime geçer, netleşir de biz şeyi de merak ediyoruz kardeşim. Şimdi herkese %20 gerçekleşmeden sonra destekler, teşvikler başlıyor. Sen şimdi buna niye söz veriyorsun? Yani gittik orada Şangay Beşlisini alırız mı dediler. Ne dediler? Niye yapıyoruz anlamadım yani.
Herhalde biraz Avrupa Birliği'ne karşı da bir hareket gibi algılanıyor.
Ne olacak Avrupa Birliği'ne?
İşte gümrük duvarlarına gelecekler.
Sen Gümrük Birliği anlaşması yapmışsın. En büyük ticari partnerlerin onlar. Yani nasıl olacak bu bir ipin üzerinde herkesle flörtleşmek?
Sanayi Bakanı orada biraz böyle kıcır, aktif görünüyor.
Evet tabii biraz şey yapmak istiyor tabii. O da hakkıdır, yapacak tabii yani.
Şov yapıyor biraz.
Bu siyaset işi böyle bir şey.
Evet.
Yapacak.
Bir de dün Merkez Bankası'ndan ilginç bir karar geldi. Bankalara bir yazı gönderildi.
Evet, KKM'ciler
Evet, şimdi KKM biliyorsunuz sayın seyirciler ne kadar şu anda 2 trilyon liranın altına inmiş durumda hacmi.
altına indi, evet.
En son öyle açıklanmıştı. Şimdi orada zaten Mehmet Şimşek'in de bu yıl bitirme planları var.
Bu bitirme.
Dolayısıyla orada da maksimum faiz oranı %40'tan 35'e indirildi.
Evet.
Zaten bankalar artık prim de vermiyor. Bir ara işte prim %5'e kadar çıkıyordu. En son %1'e düşmüştü. Ancak orada tabii eğer kur çok fazla yükselmezse parasını döviz dönüşümlü KKM'de değerlendirenler için büyük bir avantaj söz konusuydu. Tabii kur aniden yükselirse öyle bir avantaj yok ama bu faiz de tabii etkiliydi. Şimdi bu bankaları hani KKM'ye teşviğinde de bir herhalde zorlanması anlamına geliyor.
İşte bu faizleri de bence faizleri de aşağı çekerler. Bu mevduat faizlerini de çekerler.
Normal TL mevduat faizleri.
Orada tabii ipin ucunu kaçırırlarsa öbür taraftan dövizde bir hareket olabilir.
Evet. Altın zaten çok yüksek şu anda.
Ama şöyle bir şey var. Yani netice itibariyle bu 2024'ün sonunda bu işi kapatacağımıza göre demek Merkez Bankası'nın 870 kar etmez.
Kâr edecek. Etmez mi?
877 milyar lira zararı 400'e iner.
Zarar etmez. 400'e.
Zaten kar etse bile geçmiş yıl zararı da mahsuplaşması lazım.
Mahsuplaşması.
Hazineye yine para yok. Bu 3-4 yıl devam eder ama hiç olmazsa kanama durmuştur.
Evet. Umarım o biter en azından.
Yaramızı diktik, bandajımızı sardık.
Evet.
Öyle devam edeceğiz. Tabii bu asrın icadıydı biliyorsun. Gerçekten bir insanın kendi göğsüne tabanca deyip ateşleyip ölmedim ölmedim diye sevinmesi gerçekten asrın icadı.
Evet. Nebati'nin hediyesi. Neyse en azından o dönemi kapatmış olmanın mutluluğunu yaşıyoruz hep birlikte.
Evet, evet, evet. Yani Mehmet Şimşek hiçbir şey yapmasa bile bu iş nedeniyle teşekkür ediyoruz kendisine.
Evet. Aynen. <laughs> Sevgili seyirciler, şimdilik bu kadar ekonomi gündemiyle ilgili gelişmeler. Önümüzdeki hafta
Bir de enflasyon var. Şimdi bir düşük bekliyorlar. Ey millet, gidin çarşı pazarda meyve sebze bakın. 50 liradan ucuza meyve bulursanız bana getirin.
ben Kadıköy'de 240 liraya kiraz gördüm. Hatta 400 liraya gördüm. Gitsinler Kadıköy çarşısının içinde baksınlar.
Ama 400 liralık kiraz senin için değil, o Buckingham Sarayı için.
Ama Almanya'da 1 euroya yiyorlar kirazı.
Sen yanlış. Olabilir. Onlar Alman. Biz Alman değiliz.
Onlar Alman. Ve kişi başına milli gelirleri herhalde 60 bin euro. Bizim sadece 13 bin euro.
Olabilir. Biz o kadar para göz de değiliz.
Almanya bizi kıskanıyor <laughs> sevgili seyirciler. Haftaya yeni gelişmelerle <laughs> görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
İyi günler.